kadar gelebilir miyim ya? Öyle de gitmez bu araba zaten. Tarabya'ya gidelim. Tamam Tarabya'dan ben yürürüm. Sağ ol. <laughs> hanımefendi pardon. Karnım açtı. Bir milyonunuz var mı? <laughs> Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elmas mı yüzük? Hayır, hayır. <gülüyor> <gülüyor> Bir milyonunuz var dostlar. Karnım açtı. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Ver, ver. Vermeyin. Çok teşekkür ederim. Çok Topluyorlar olsun. böyle para. Ne, neye istinaden? Para toplanmak içindir beyefendi. Yani ne var yani? Sapa sağlam adamsın. Niye bu halde? Nereden biliyorsun? Sapa sağlam. Şey. Sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Evet. Nasıl göreceksin şey beni? Para var? Var. Yani her şeyi şeyim... ya. Teşekkür ederim abla. Her şeye muhalefetler ya. Da. Ya kardeşim. Siz Yok, yani da. yani hanımefendi yani. Hanımefendi sağ olsun verdi. Evet. Hanımefendi verdi bir an ben de 10 milyon ver. Size de kardeşim? Siz vermiyorsunuz diye, sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz? Bir münasebet ya. Bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış mı hanımefendi? <laughs> <laughs> ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya? Ne geldi başına? Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik. Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleğe sahipleneceğim, meslek edeceğim. Gerçekten iyi bir meslek Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu cevabı duydum, duydum. hanımefendi verdi burada. Duydum bakayım. Teşekkürler hanımefendi. farkında merak <laughs> Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dilenmenin nesi ayıp, hanımefendi ne ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa? Çok, çok, çok çalışmıyorsun ki zaten. Tamam, dilenmek de bir meslektir. <laughs> of, of. Of, of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba gurur duy. Nasıl? Kötü bir şey mi? Elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bin milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya. Helal etmiyorsunuz, vereyim Eyvallah. yani. Ben böyle bir şey, yani... Şimdi her yerde sağ ol, teşekkür ederim. Bak, güzel konuştun. Şimdi buradan dinlenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? bana çatısını gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? <laughs> e, ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım? Beşiktaş'ta fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. Tirol e, var, koşamıyorum, motestarlığı var. Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem sen. Oo döndün mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat 2'de ben seni alayım evden yemeğe gidelim. Ho, ben de özledim Diye sana Pump benim. <laughs> aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki değerim tam olsun. Ben de anca Tamam canım. Sen dalga mı geçiyorsun Pardon bir dakika. Canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla ne dalgası ya? Alın alın. Ondan da alın. Ablam tamam canım hadi. Bir anne paralarla mu alıyorsun? Bunu bana arkadaşım hediye etti. Asker arkadaşım be. Bunda da, da gözünüz varsa iyi. çıkartayım vereyim ya. Ayıp ya. Yani telefonuma mı? O kadar şık giyinmişsin telefonuma mı gösterdin? Al seni de arayan var. Senin var. Ne güzel müzik çalıyor. <laughs> Alo. Kenan abi ne haber? Ha, abi şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi? Abi çocuğu yollasana ya bana. Minibüsteyim şu anda. Tam da senin iskambilinden geçiyorum he. Yani 5 dakikaya oralardayım abi. Yolda çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon doldu mu? Oo mis. Tamam abicim öpüyorum çok. Tamam abicim, hadi görüşürüz, bay bay. Kazandığın paraları nereye harcadın? Bekle, bilendiğin paraları. Ya hanımefendi... Yemeğe çıkartıyorsun, sevgilin mi dinledikçiyse... Hanımefendi, sonra... bütün, bütün her şeyimle geçiyor. uğraştınız burada, bütün minibüs. Şimdi de sevgilinle arama mı giriyorsunuz ya? <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorum abi? Başka bir şey yapıyorsun. eğitim Ya hanımefendi, çöpte karışırken bu telefonu buldum çöpleri karıştırırken. Evet. Niye bize denk gelmiyorsa. sen? çok çöp karıştırmıyorsun da ondan. Karıştırıyor musun? Evet. Sokakta geç, gel. <laughs> gel yani üstten ne çöp kalın neler çıkıyor. Bizim çocuk geldi mi? Heh. Koray neredesin oğlum? Abi. Ne yapıyorsun lan? İyi bakayım yaptı mı? Yaptım ben. Şu pantolonu nasıl bu, bu çizgili? Özel yapalım sizin için. Abi bu arada tebrik ederim adamı seçmişsiniz. Ben mi oğlum? Benim mi seçmişler? Eşek adamı mı? Ya bu manyak işte. Bu küçükken eşekten düşmüş. Ne idare diyorsun? Tamam tamam. Ya niye böyle bir kirli koca <laughs> sen? Ama bence bir tane kıyafetçi varsa. Gel buraya gel. Geç arkaya. Gel gel gelsin. Bu gel. gel. birazcık da... Ama, pardon, geç. Lama gibi sürekli öpüyor manyak ya mu mu 50 lira verdi <laughs> bak Al <laughs> ben bir, bir, şey bir, bir şey, de şey de de diyeceğim bir şey diyeceğim Lütfen susun yeter orama yani. geliyor Siz benim paramı mı sayıyorsunuz? Tamam, niye yüz verdiriyorsunuz? Benimle oluyor, görünüyor Tamam. Görünen köy ister mi? Allah Allah! Görünen para da ister? Hiçbir şey istemez. Ya! O zaman çiftçe sürdürmeyecek misiniz? Para benim değil mi? Sizin verdiğiniz karında aldım o zaman. Niye? Niye Allah'ım veren gavur olsun, olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem, herkes bana helal etsin. <laughs> Etmiyorum. Helal ediyor musunuz? Etmiyorum. Siz? Niye? Helal, Niye? helal etmiyorsun. Niye helal etmiyorsun? Niye helal etmiyorsun? Bizden topladığın paralarla paralarda ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? <laughs> Branca gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz bende dalga mı geçiyorsunuz? Ben de dalga geçiyorsunuz. Ben dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf Robocop grubu.